De, Marvel'ın What If, What If ya da e, animasyon çizgi filminden bahsedeceğim. E, pek Marvel ile ilgili konuşmuyorum biliyorsunuz zaten. Yani biraz da alanıma girm, yani alanıma yani çok fazla okuduğum bir şey yok yani. İşte filmleri biliyorum sadece. Onları bile unutuyorum bazen, yalan yok yani. Ama bu animasyonu konuşmak istiyorum. En azından izleyebildiğim kadarıyla konuşmak istiyorum. İlk bölümü yayınlandı. Ee, sanırım ilk bölümü, iki, ben bilmiyorum, bazen iki bölüm birden veriyorlar ama ben ilk bölümünü izledim en azından. Ee, ama öyle kısaca uzun olmayacak bir videoyla düşüncelerimi anlatacağım. Tabii ki spoiler olacak videoda. Ee, bir kere yani hikaye zaten aslında şeyden başlıyor arkadaşlar. Küçücük bir değişimin, yani bir hamlenin farklı olmasının nasıl sonuçlara yol açacağını aslında gösteriyor ve bize alternatif bir Marvel evreninin kapısını aç- açıyor bu What If dizisi. Tabii ki ilk bölüm için hani böyle muazzam bir olaylar silsilesi yok. Yani benzer olayların farklı versiyonu gibi ilerliyor birazcık. Ama e, son kısmı güzeldi. Tabii ki başka olaylara kapı aralayacaktır. E, şimdi hikayemiz zaten az çok biliniyordu. Captain Carter. Yani bu bilinen bir şeydi. E, yani Carter'ın, e, Peggy'nin e, yeni Kaptan Amerika olacağını, ama tabii ki Captain Carter diye geçiyor. Kaptan Amerika yapmamaları da bence bu anlamda mantıklı. Bilmiyorum, çizgi romanlarda böyle bir detay varsa da e, bilmiyorum. O yüzden bir şey diyemem. Hani siz yorumlarda bahsedersiniz ve bence çok güzel olmuş. Yani Peggy'nin sahneleri muazzam olmuş. Bunun bir etkisi tabii ki e, yani çizgi film olması arkadaşlar tabii ki sizin bütçenizi farklı bir şekilde istediğiniz gibi kullanmanızı sağlıyor. Yani araba patlatmıyorsunuz. Zaten onu çizerek yaratabiliyorsunuz ve aksiyon sahneleri bu anlamda bayağı sağlamdı. E, Steve Rogers'ı da hikayeye dahil etmeleri güzeldi ve aslında bir nevi ilk e, Iron Man olmuş oldu Steve Rogers'da. Bunu da görmüş olduk. E, aslında işte zaten fragmanlarda da aşağı yukarı e, Iron Man'in, yani Tony Stark'ın aslında hikayede olmayacağını biliyoruz. Çünkü bambaşka bir olay yüzünden onun detayı değişecekti e, hatırlarsanız. E, kaçırılmıyordu ve kaçırılamadığı için de kendi zırhını yapamıyordu Tony Stark. Yani benim anladığım bu fragmanlardan çıkardığım detay bu. Büyük ihtimalle yapamayacak ama zaten bunu babası yapmış olduğu için belki bu geliştirilebilir ileride, bilemiyorum. Yani ileride karşımıza yine Tony Stark Iron Man olur ya da başkası olur, bilemiyorum. Eee Bütün hikaye işte Tesseract'ı e, Almanların ya da işte Hydra'nın elinden almak üzerine kurulu bir hikaye izledik ki normal bilinen bir hikaye. E, ve bunu Peggy bir şekilde yapıyor ve hikayenin sonunda işte o e, canavarı yok yani çıktığı yere göndermek için, ki o canavar Red Skull'u da öldürüyor. Bence yani öldürüyordur büyük ihtimalle orada çünkü bayağı sıktı, canını çıkarttı. Çok hoşuma gitti. E, yine bunun yanında işte e, Steve'in olması, Steve'e bir farklı anlamda bir şey olması, duygusal bir bağlarının hala olması, tam öpüşecekken Howard'ın gelip onları engellemesi, e, Bucky'nin hikayenin içinde yer alması ve kötü tarafa geçmemiş olması, ki bunlar ölmüş olacak büyük ihtimalle. Bilmiyorum, sürpriz bir şekilde karşımıza yetmiş yıl sonraki şeyde çıkabilirler mi? Sanmıyorum. Ee, mesela Steve Rogers hala yaşıyor mudur yaşlı olarak bilmiyorum. Olabilir. Ee, ama bence çok da anlamı yok. Aslında yani Steve'in yaşadığı şeylerin tamamen Peggy üzerinden işlenecek ama tabii ki başka tür koşullarla işlenecek diye düşünüyorum.
E, ve Tesseract'ı işte bir şekilde ele geç-, geçiriyor Hydra ve sonrasında onu tekrar almak için bizim ekibimiz gidiyor ve bence güzel bir ekip de kurmuşlardı. Tabii ki yani ve Peggy e, Steve'in yaşadığı hikaye yaşamadı. Böyle hani işte birazcık böyle e, Kaptan Amerika işte e, askerlere moral vermesi için aslında bir askerden ibaretti ya. Hani gücünü kullanamıyordu. E, böyle şov gösteriler falan yapıyordu. E, ama Peggy direkt olayın içine atladı. Bunda Howard'ın da etkisi var tabii ki. O açıdan sıkıntı yok. Güzeldi bence. Başka ne söyleyebilirim bununla ilgili? Ee, ve canavarı hallettiğinde ben vallahi orada hani geleceğe gideceğini hiç tahmin etmemiştim ve yetmiş yıl sonrasında yaklaşık, artık tam bilmiyorum hangi yıla gidiyoruz. Ee, yetmiş yıl sonrasında gidiyor Peggy ve karşısında da işte e, bizim okçuyla <laughs> adını unuttum şu anda. Ee, diğer adam. Ay vallahi ikisinin adını unuttum ya. Biliyorum aslında şu an aklımda ama böyle gelmiyor hafızama. Neyse. Samuel L. Jackson yine onu seslendiriyor ama diğer karakteri herhalde kendisi seslendirmiyor. Hawkeye, Hawkeye tamam onu söyleyemedim. Ee, Hawkeye var. O da diyor ki aa bu Kaptan Carter diyor. Mesela onun gelip gelmeyeceğini biliyorlar mıydı acaba? Ee, o sırada Tesseract o, o şekilde niye çalışıyordu onu da bilmiyorum. Yani orada bir hikaye vardı ama unuttum arkadaşlar. Bunların bir Loki ile olan bir versiyonda bir şey vardı sanırım. Loki'den bu Tesseract'ı almaya çalışıyorlardı, bir şey yapıyorlardı. İlk Tesseract'ı günümüzde almaya çalıştıkları zamanki hikayenin devamı sanırım diye tahmin ediyorum. Ee, siz biliyorsanız bunları yorumda belirtirseniz sevinirim. Ee, yani genel olarak böyle çocuklarımın odasından size bir e, yayın yapıyorum. Aslında bu yine canlı yayınımdı ama bu şekilde yaparak da işi hızlandırıyorum. Ben bunu liste dışı kaydedip sonrasında işte görselini falan ekleyip size yapacağım. Ee, bir sonraki bölümde ne olacaktır arkadaşlar? İşte zaten fragmanlarda da görmüştük. Farklı bir Avenger ekibi oluşacağını biliyoruz. E, hatta Galaksinin koruyucularından da gelenler olacak e, bildiğim kadarıyla. İşte artık Hulk olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Belki farklı bir versiyon olabilir. Aynı isimli birisi olmayabilir. E, işte Thor, Thor büyük ihtimalle olur ya. Thor'un olacağını tahmin ediyorum. Yani Thor çünkü bambaşka bir hikayesi var Thor'un yani. Ama tabii ki bilemem. Ve çünkü dizi e, bence küçük farkların ne büyük yani kelebek etkisi üzerine kurulu bir hikaye izleyeceğiz diye düşünüyorum. Bakalım yani böyle aklıma gelenler bunlar ama genel olarak beğendim. Yani çizgileri de çok iyiydi. E, aksiyon dozu da çok iyiydi. E, sanki böyle ufak tefek göndermeleri vardı. Mesela Bucky bir şey oluyor. İşte Bucky'yi çekiyor tam düşeceği sırada trenden e, Peggy. Aa kolumu çıkaracaktın az daha falan yapıyor mesela. Hani direkt hani işte Winter Soldier göndermesi. Böyle. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Facebook grubumuza da katılırsanız sevinirim. Hoşça kalın.